Adı ERKŞAN. iki bin yirmi yılının kırk ikinci tayı. Doğum tarihi altı Şubat iki bin yirmi. Babası Yakup Bey, annesi Suzende. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli bir santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında doru erkek tay olup Günsalar, Buniya bir, Çakmak, Çakır Sultan, Baba Ramazan, Oğlum Yaman, Gündüz Kral, Yunus Şah, Nurgülcan ve Macit Bey isimli taylarla babadan kardeştir.